Medical Park'tan herkese merhabalar. Sıklıkla karşılaştığımız sorulardan bir tanesi burun tıkanıklığı neden olur? Tabii bir sürü sebepleri olabilmekle birlikte öncelikle alerji ve nezle sebeplerden ön planda gelmektedir. Alerji biliyorsunuz günümüzde çok sık karşılaştığımız bir problemdir. Maalesef bu sanayi devrimiyle birlikte bu arttı. Şehir tozu, ev tozu gibi sorunlarla sıklıkla karşılaşıyoruz. Bundan dolayı alerji kaynaklı burun tıkanıklığını görmekteyiz. Genellikle böyle durumlarda alerji karşıtı ilaçlar veya immünoterapi dediğimiz yöntemlerle problemi çözebilmekteyiz. Onun yanındaki bir diğer sebebi burun etlerindeki şişme olabilir. Biz ona konka hipertrofisi diyoruz. Böyle durumlarda öncelikle ilaç tedavisiyle çözmeye çalışıyoruz. Çözemediğimiz zaman lazer yöntemiyle konkalarımızı, bahsettiğimiz etleri küçülterek hastaların nefes almasını sağlayabiliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler dileriz.